O yüzden kalıyor abi.
Hadi daha. Oraya çok yaklaşma, tamam mı? Hadi kız.
Ne diyorsun benim? Yandım. Burak da sen de aynı. Şöyle yap.
Böyle olmuyor mu?
Olur. Bak şöyle.
Üyeleri, kıymetli konuklar. Gençlik Projeleri Destek Programı kapsamında Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ve şimdi konuşmalarını yapmak üzere Veteriner Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor. Kıymetli konuklar, şimdi konuşmalarını yapmak üzere üniversitemizin bölgesel kalkınma odaklı
Gençlerimizi, engelli bireylerimizi ve yaşlı bireylerimizi at sevgisiyle bir araya getirmeyi amaçlayan projemiz 3 aşamadan oluşmaktadır. İlk aşamada Gençlik Merkezi üyesi gençlerimiz atlarla tanışıp at binmeyi tecrübe edecekler. İkinci aşamada ise gençlerimiz uzman hipoterapist ve fizyoterapistlerle birlikte engelli bireylerimizin at binmesine yardımcı olacaktır. At yardımlı tedavi olarak da bilinen hipoterapide atın üç boyutlu hareketlerinden faydalanılarak engelli bireylerin kas ve sinir sisteminin gelişimi hedeflenmektedir.
Üçüncü aşamada ise 65 yaş üzeri bireylerimiz ile at biniş günlerimizde bir araya gelmeyi amaçlamaktadır.
Üniversitemizin yüklendiği misyon çerçevesinde atasporumuzda olan ve bizim de her alanda kullandığımız gerek sportif faaliyetlerde, gerek hastalıkların tedavisinde, gerekse insanların hobi olarak hayvanlarla iç içe olup sosyalleşmek açısından sosyal bir hayvan olan atçılık anlamında gelişimlerine katkı sağlamak amacıyla bakanlığımız tarafından desteklenen bu projenin de açılmasından ve bu konuma gelmesinde emeği geçen tüm kurumlarımıza, şahıslarımıza, rektörlüğümüze, valiliğimize çok çok teşekkür ediyoruz. Proje yapmak ayrı bir şey, sonuçlandırmak ayrı bir şey. Bundan sonraki süreçte de bu projenin sürdürülebilirliği çok önemli. Özellikle üniversitemizin toplumsal katkı çerçevesinde baktığımızda hem sadece sağlıklı bireylere değil, özellikle engelli bireylerin sosyal gelişimlerine, fiziksel gelişimlerinde katkı sağlaması açısından da bu projenin temelinde engelli çocuklarımızın ve yaşlılarımızın sosyalleşmesi ve onların yaşamlara daha iyi bir şekilde hayata tutunmalarını sağlamak amacıyla biz de fakültemiz, üniversitemiz olarak eğitim kadromuzla, çevresel özel kuruluşlardan alacağımız destekler ve ilimizdeki kamu kurumlarından alacağımız desteklerle bu projenin toplumsal katkı boyutunda engelli çocuklarımıza çok faydalı olacağını düşünüyoruz.
Üniversite olarak herhalde yürüttüğümüz proje sayısı 50'yi buldu. Artık Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi ihtisaslaştığı, odaklandığı hayvancılık alanının her alanında çok farklı hayvancılık teknolojilerinden, yazılım teknolojilerinden beslenmeye kadar çiftlik, farklı alternatif hayvancılık türlerinin bölgede yaygınlaştırılmasına kadar çok farklı projeler geliştiriyor. Bu projede bunlardan bir tanesi. Ben üniversitemizin hayvancılık alanda yapmış olduğu çalışmalara çarpıcı örnek olması açısından bu iki projeyi önemli görüyorum. Birisi yakın zamanda başladık. Konservatuvarımız müziğin hayvanların süt ve et verimi üzerinde ve hastalıklarla ilgili verileri üzerindeki etkilerini araştıran bir proje yapıyorlar. Bu sadece hayvan nasıl beslenmeli, tedavisi nasıl olmalı'nın çok daha ötesinde işin farklı akademik birimlerin içine girdiği bir boyut kazanmış durumda. Bugün de burada oluşturulan Mekanla engelli çocuklarımızın hem sosyalleşmesi hem de fiziksel gelişimlerine katkı sağlanması amaçlanıyor. Bu yönüyle de yine Burdur'a hizmet edecek, sadece fakültemize değil, üniversitemize değil, Burdur'a hizmet edecek önemli bir proje olarak görüyoruz. Burada oluşturulan menajın bu sosyal yönünün yanı sıra veteriner fakültesi öğrencilerimizin de atçılık konusunda ülkemizde ve dünyada çok hızlı bir şekilde gelişme kaydeden, her geçen gün ilgisi artan bir alan olan atçılık alanında yapmış oldukları bu mekanın ya da sağlamış oldukları bu altyapının, proje sayesinde sağlanan bu altyapının veteriner fakültesi öğrencilerimizi de diğer fakültelere göre farklılaştıracağını ve özel kılacağını düşünüyoruz.
Mehmet Akif Ersoy Üniversitemiz çok güzel faaliyetlerine, çok güzel projelerine bugün artı olarak yeni bir projeyi gerçekleştiriyor. Bu tabii ki bu projelerin ülke çapında koordinasyonu ve yürütümü Gençlik ve Spor Bakanlığımız. Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından 772 toplamda ülke çapında 772 projede 90 milyon liralık bir katkı söz konusu. Burada da Burdur'umuzda 6 tane projeye 1 milyon liralık bir kaynak ayrılmış durumda. Bu projede onlardan bir tanesi. Gençlik Hizmetleri Destek Projesi. Efendim, bildiğimiz gibi atçılık bizim milletimizin atasporu. Efendim, Orta Asya'dan dünyanın dört bir tarafına yayılan atalarımız bu coğrafyalara neyle geldiler? Atla geldiler. At üstünde doğdular. At üstünde ülkeler fethettiler. Efendim, at üstünde yaşadılar. At üstünde öldüler. Efendim, bizim tarihimiz budur. At bizim tarihimizde çok önemli bir yere sahiptir. Geleneksel ve kültürel olarak ve dahi ekonomik olarak her açıdan, tarihi olarak at önemlidir. Atı bütün toplum kesimlerimize sevdirmek, ata binmeyi öğretmek aslında hedef olmalıdır. Çok güzel bir hem spor hem de tarihimizin öğretilmesi, benimsenmesi açısından, sevilmesi açısından at soylu bir hayvandır ve çok önemli bir yeri vardır. Ve sosyal bir hayvandır. Dolayısıyla üç aşamalı bir projeden bahsetti hocamız. Önce öğrencilerimize bu proje öğretilecek, at binme öğretilecek. Sonra bu öğrencilerimiz çok değerli engelli öğrencilerimize bunu öğretecekler. Üçüncü aşamada da 65 yaş üstü vatandaşlarımız ata binecekler. Çok güzel. Efendim, her yaştan insanımızı, at sevgisini her yaştan insanımıza aşılamayı, bu sevgiyi benimsetmeyi ve spor olarak benimsetmeyi amaçlayan çok değerli bir proje.
Soracağım şimdi. Soracağım.
Öğrencileri ayrı bir götür.